Merhabalar, Kahve Sunumları kanalıma hoş geldiniz. Zeytinyağlı ve tereyağlı pirinç pilavı yapıyoruz. Pilav tenceresini ocağa alıp içerisine bir miktar zeytinyağı ekleyelim. Daha sonra içerisine göz kararı bir miktar arpa şehriye ilave edelim. Ben Barilla'nın arpa şehriyesini kullanıyorum ve ocağın altını yakalım. Bu arada ben bir kupa kullanıyorum. Bir kupa ölçüsüyle pirincimizi alıp güzelce yıkayalım nişastası çıkana kadar. Arada da arpa şehriyelerimizi karıştırmayı unutmayalım ki yanmasın. İyice kahverengi olana kadar kavurmaya devam edelim ve gözümüzü ayırmayalım çünkü yanabilir. Yıkadığımız pirinçleri arpa şehriyenin içerisine ilave edip bir miktar bu şekilde karıştıralım. Bu aşamada artık içerisine tereyağlarımızı ekleyebiliriz. Bu sayede tereyağı yanmamış oldu ve güzelce lezzetini pilava verecek. Bir süre karıştırdıktan sonra artık pilavın suyunu içerisine ilave edebiliriz. Pirinçleri ölçtüğüm kupa ile bir tam dolu ve bir üzerinden 2-3 parmak eksik şekilde kupayı doldurup ilave edebilirsiniz. Yani yaklaşık 2 kupa su eklemiş oldum. Yani 1'e 2 şeklinde pirincimi demliyorum. Üzerini kapatıp altını da kaynamaya başladıktan sonra kısıyoruz. Bir süre kaynadıktan sonra arada pilavımızı kontrol edelim ki dibi tutmasın. Suyunun tamamını çektiğinden emin olduktan sonra üzerine bir havlu peçete seriyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde iyice demlenmeye bırakıyoruz. Yanına salatamızı ve yemeğimizi hazırlamıştık zaten. Ve servis için üzerini açıyoruz. Havlu peçeteyi kaldırıp pirinçlerimizi, yani pilavımızı iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde servis edebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Kullandığım tencerede Emsa'nın Perge döküm granit tenceresi. Ben pilav tenceremden çok memnunum. Tarifimi uygulayanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.